Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok istediğiniz arkadaşlar Car Parking videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, bir arkadaşımız istemişti. Ben de onu kırmamak amaçlı yapıyorum. Siz de dediğim gibi yorumlara en sevdiğiniz oyunu yazmayı unutmazsanız sevinirim dostlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir şeyler var. Bunlara gerek yok. Siz de yorumlara yazın yani diyorum. Ve başlıyorum. Sürücü falan var. Sürücüleri şimdi ayarlayacağız. Bunlar falan biraz kötü oldu arkadaşlar. Şapka. Adam çok uyuz yalnız. Yok böyle o. Ya paramız yok ki. Sakalları falan ayarlayalım. Çok gıcık ya. Gerçekten çok gıcık oldu. Çok gıcık bir adamımız arkadaşlar. Devam edeceğiz. Buradan mı çıkıyoruz hemen? Oyunda dilenci ha. İkide bir para istiyor. Garaj. Hiç aracım yok. Yeni başladım ben. Satın almam lazım. Dandik dandik arabalar. Abi param yetmiyor. Bunlar falan yetmez ki. Evet, bu arabamızı aldık. Dünya satış. Hesap oluştur var. Yes. Hesap oluşturmayacağım. Garaj başlıyorum arkadaşlar. Ben seviyelerden oynayacağım. Otoparkta oynayacağım. Meydan okumayı kabul ediyorum ve başlıyorum. Tamam. Şuraya dön dedi. Tam şuraya. Ya. Araba çok fena gidiyor. Ben ne yapacağımı anlamadım. Hop. Araba hasar gördü. Tekrarlayın lütfen. 3, 2, 1. Döndüm. Şuraya dön dedi. Dönüyoruz. Bu arada benim butonlarımı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizden çok iyi bir beğeni bekliyorum.
Yeter. Tam buraya park edin diyor. Tamam, park edeceğim. Şimdi sen buraya gidiyorsun. Ben geldim. Ha, süre var bir de. Abi süre var. Anladım. Tamam ya. Tekrardan başlayacağım. Ve çalışalım. Şimdi. Tamam bak şuraya park edeceğim herhalde. Heh, böyleymiş. Sonraki seviyeye geçiyoruz. Bak abonelerinizi gördüm arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Meydan okumayı kabul ediyorum ve başlayacağım tekrardan. İkinci katta. Arabamız. Buradan geçtim. Dönmem lazım. Hiç çarpmadan bu arada. Geçtim arkadaşlar. Uf, egzozlara bak. Fena değil. Bak. Abi ben yanlış. Ha, süre azalıyor. Ya hayır ya. Hayır. Ya yapamıyorum. Dur bir dakika. Tekrarlıyoruz sizin için. Buralar hızlı hızlı hızlı. Bak burası kolay. Şu dur D5'te park edeceğim. İşte bu. İşte bu be. Sonraki seviye. Meydan okumayı kapatıyoruz. Uf. Oğlum nasıl araba? Ne yapacağız şimdi böyle? Of of of. Ne yapacağız oğlum? Serbest mi? Ben şimdi ne yapacağımı anlayamadım. Bak buradan dön dedim. Döndüm değil mi? Geldim.
Şimdi burada bir işaret var. Diyor. Şuraya git. Geldim buraya. Burada bir şey diyor mu? Yok. Buradan ben acaba çıkacağım mı? Çık. He. Buraya park et diyor, anladım, hızlı ol. Hızlı ol. Araba şurada, nerede? He, burada burada, koş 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 koş. Arkadaşlar sizin için koşuyoruz, koş. Ne? Şuraya park edin. Nereye park edeceğim? Şurada. Süremiz var. Ortaya. Ya yeter. Oğlum tekrarla tekrarla tekrarla. Gıcı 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 sinirlendim. Araba çarpması gidiyoruz. Eğlenceli oyunmuş bu. Teşekkür ederim. Sizin sayenizde yeni bir oyun paylaşımı. Buraya park edeceğiz. İşte bu. Uf, araba da çok iyi. Buradan geçiyor. Kolaymış bu. İşte bu. Evet, bu trakla geçiyoruz. Tırımız çok yavaş gidiyor ama. <sighs> Neden çarptığımı anlayamadım. Kamyon. Gittim. Şuraya park edeceğiz. İşte bu. Abi sizin sayenizde geçiyoruz. Uf, oğlum araba çok iyi gidiyor. Çok zevkli bu arada.
Buraya park edeyim. Abi. Kırmızı arabaya çok yakın ama çarpacağım. Aa, arabanın içinden geçti. Tam burada dokunun diyecekti. Bak orada dokunacağım işte. Dokundum. İşte bu. Meydan okumayı kabul et. Arabalar çok iyi gidiyor yalnız ha. 3 2 1. Şurada mı? Ya. Burası biraz zor sanki. Geri çek. Çok az. Abi. Durdum ama. Durdum. Dur işte bu. Uf, bu araba dandik. Bu ne oğlum? Karavan gibi. Kur. Bunları sürer. Oğlum. Dur dur dur. Burası zinç. Bu otomatik mi gidiyor? Ya. Burada hata yaptım. Birazdan duracağım. İşte bu. Nice bizim için. Yine aynı araba. Ya çarptım. İşte bu. Menüye gidelim. Arkadaşlar, eğer bu seriyi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şoför de size bakıyor. Öyle arkadaşlar, ben bu oyunu biraz sevdim. Onun için de izleyen kardeşlerimize de teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle görüşürüz.